Antalya Master Tekno Market'ten merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xbox Series X oyun konsolunun kutu açılımını yapacağız. Buyurun kutumuzu açalım. Series S'e göre biraz daha büyük haliyle kutusu. Muhtemelen konsola daha büyük. Şu şekilde. Evet. Konsolumuzu şöyle alalım. Öncelikle bir adet kullanma kılavuzu ve arkasındaki giriş yerleriyle ilgili bilgi. Devamında bir adet de burada gamepad ve kablolarla ilgili. Evet. Bir adet Ultra High Speed HDMI kablosu ve güç fişimiz. Güç fişimiz ürün ithal olduğu için fişi farklılık göstermekte. Cihazla birlikte dönüştürücü gönderiyoruz. Güvenle kullanabilirsiniz. Bir adet de gamepad'imiz. Açalım bunu da. Evet. Mat siyah renkte. Ve yanında da güç pilleri.
Arkadaşlar iyi yıllar.
Sağ olun size. Cihazımızı açalım. Cihaz biraz ağır. Cihazı açarken birkaç bilgi de vermek istiyorum sizlere. Cihaz 4K 120 FPS desteklemekte. Bu demek oluyor ki cihaz oynarken saniyede 120 kare oynatabiliyor. Ve 1 TB'da SSD'si mevcut. Konsolumuz da şu şekilde. Evet, mat siyah. Güç fişimiz, USB girişi, kolla eşleştirmek için tuşumuz, CD-ROM, CD girişi. Arkasına bakalım. Arkasında 2 adet 3.0 USB, bir adet Ethernet kablosu, HDMI girişi, güç fiş girişi ve harici muhtemelen burası da bellek artırıcı girişleri. Cihaz gayet estetik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi yıllar dileriz.